Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Vayla'yla şu araya nasıl girilir Valorant'ta onu göstereceğim. Şimdi şey var.
Hazırlık yapıyorum. Bye bye.
Şöyle bu olmadı. Bunu gösteriyorum. Şöyle geliyoruz. Şöyle şuraya indikten sonra buraya inebiliyorsunuz.
Bu noktaya döneceğim. Görüşürüz.
Ama bunu yaparken ban yiyebilirsiniz. Yani dikkat edin. Bir de şöyle bir şey vardı. Bunu ben çok yapamıyorum.
Hemen döneceğim.
Yine olmadı.
Ben kaçtım.
Bu zor birazcık ama size kolay gelebilir.
Hazırlık yapıyorum. Bye bye.
Yine olmadı. Bir dakika. Son.
Beni biraz öz. Görüşürüz.
Yine olmadı. Bu, bu ne? He, dur, Ghost açıkmış. Şöyle gel.
Hazırlık yapıyorum.
Allah'ım yine olmadı, delireceğim.
Görüşürüz.
Delireceğim ya. Şöyle geliyorsunuz.
Bu noktaya döneceğim. Ben kaçtım.
Olmadı. Zokkum var, olmuyor.
Birazdan dönerim. Bye bye.
Tabii. Şöyle deneyeyim. Ama şuraya giriliyor yani, o kesin.
Beni biraz özleyin.
Girdi mi girmemiş.
Bye.
Şimdi size gelsin. Şaka yaptım. Ya yapamayacağım.
Bu noktaya döneceğim.
Zokkum var.
Bye.
Yapamıyorum. Yapamıyorum. Bir daha göstereyim. Şöyle atladı falan demeyin.
Hemen döneceğim. Görüşürüz.
Şöyle bir daha bir deniyorum. Şunu şimdi bir, iki, üç.
Birazdan dönerim. Bye.
Oldu. Oldu. Heh. Böyle araya girebiliyorsunuz ama buradan çıkamadığınız için e, ağır küfürler yiyebilirsiniz. Buradan çıktıktan sonra yani bu kadar. Başka bir şey yok da bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar.
Lan sussana.